Evde kınasız kına yapıyoruz. Oye.
Videom silindi. Bu yüzden bir daha yapıyorum.
Bir daha iki part yapmıyorum. Siliyorum çünkü. Sıcak su, kahve ve şeker lazım. Karıştırıyoruz ve Fransızca karıştırmak mélange demek. Yani mélange mélange.
Melanjları görmüşler, melanjları sevmişler.
Maizena koyduk içine, yani nişasta. Nişasta Fransızca maizena. Tamam mı? Bak vallahi bir daha söylemem ha. Karıştırıyoruz, masamı sildikten sonra güzelce siliyoruz.
Ve döküyoruz. Maizenam bitti ve çok mutsuzdum.
Ama sorun yok çünkü bu kuruyor. Yani annen sana kızarsa oh oldu sana. Şimdi buna benzedi. Şimdi kuruması lazım. Buna benzedi. Bu böyle 5 dakika sonra ve 10 dakika sonra buna benzedi. Uy.
Kızımızı vermişler, ağlamışlar, kına yakmışlar.
Ve sahte kınamız kurudu. Şimdi silmemiz lazım. Ama dün var ya, beni o kadar tehdit ettiniz ki abla paylaş paylaş diye, ama ben panik oldum. Çünkü videoyu silmiştim. Ve tekrardan yapmam lazım. Neden? Çünkü oh oldu bana. Çünkü part 2 yaptım. Evet. Ve sahte kınamız buna benzedi. Çok güzel oldu. Bir tane beğeniyorsun çabuk. Vallahi gebertim. Tarifi ben buldum ha. Şimdi dans et.